Maddeleri katılar, sıvılar ve gazlar diye üç gruba ayırmıştık. Biraz önce katıları inceledik. İkinci gruptaki maddelerimiz ise sıvı maddelerimiz. Sıvı maddeler masanın üzerinde de gördüğünüz gibi içinde bulundukları kabın şeklini alıyorlar. Sıvı maddeyi bir şişenin içerisine koyduğunuzda şişenin şeklini, bir sürahiye koyduğunuzda sürahinin şeklini, plastik değişik boyutlarda kaplara koyduğunuzda bu kapların şekillerini alabiliyorlar. İşte süt kutularında olduğu gibi sütü karton bir kabın içerisine koyduğunuzda onun şeklini ne yapabiliyor? Kolaylıkla alabiliyor. Neden küçük taneli, küçük şekilli katıları burada bıraktık sıvıları anlatırken? Şu sizi yanıltmasın istiyorum. Şunu diyebilirsiniz. Mısırı kaşıkla alıp bir çay bardağına koyduğumuzda mısır taneleri dışarıdan baktığınızda neyin şeklini alacaklar? Çay bardağının şeklini ne yapacaklar? Alacaklar. O zaman sıvılar içine konulan kabın şeklini alıyor, katılar da içine konulduğu kabın şeklini alıyor diye ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Bu yanlış mı olur? Evet çocuklar, bu yanlış olur. Ya neden yanlış olduğunu küçük bir deney yaparak birlikte ne yapalım? Birlikte görelim. Malzemeyi, şurada bulunan malzememi masanın önüne almak istiyorum. Sizlerin ne yapabilmesi için, görebilmesi için bu kaplar camdan yapılmış kaplar ve dikkat ederseniz kameraman arkadaşımız biraz daha yakından çekerse bu kapların üzerlerinde bir takım çizgiler ve çizgilerin yanlarında da rakamlar olduğunu rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Sorumuz neydi? Sıvılar içinde bulundukları kabın şeklini ne yapıyorlardı? Alıyorlardı. Mısır da içinde bulunduğu kabın şeklini aldı. Biraz önce tabaktaydı. Sanki tabağın şeklini almış gibi gözüküyordu. Şimdi çay bardağına koyduk. Çay bardağının da nesini aldı? Şeklini aldı. İlk bakışta çay bardağının nesini aldı? Şeklini aldı. Arpa şehriyemiz bir cam kabın içerisinde duruyordu. Cam kabın şeklini almış gibi gözüküyordu. Burada daha değişik bir kabın içerisine şekli, daha farklı bir kabın içerisine koyduk. Şimdi de onun şeklini almış gibi ne yapıyor? Gözüküyor.
Şu küçük üzerinde çizgiler ve rakamlar bulunan kabın 80 bölmesine kadar, yani 80 rakamının yazıldığı yere kadar renkli olması açısından sirke koyacağım. Evet, 80 bölmesine kadar kabımın içerisine ne koydum? Sirke koydum. Bunun üzerine sirke biraz önce plastik kabımın içerisindeydi. Plastik kabın şeklini almıştı. Şimdi ölçü kabımın içerisine koydum. Ölçü kabımın nesini aldı? Şeklini aldı. Acaba bunun içerisine bir şeyler daha eklersek, eklediğim şey sirkenin içerisinde acaba kayıp mı olacak yoksa 80 bölmesini geçecek mi, ona bakalım. Bunu suyla yapmak istiyorum. Sirkenin üzerine yavaş yavaş su ekleyeceğim. Dikkat edin buraya. 80 bölmesine kadar ne koymuştum? Sirke koymuştum. Su ekledikçe kabın içerisindeki sıvının seviyesi ne yapmaya başladı? Yukarı doğru hareket etmeye başladı. Güldüğünüzü görür gibiyim. Tabi öğretmenim 80 bölmesine kadar o kabı sirke doldurmuştu. Siz üstüne su eklemeye kalkarsanız tabii ki su da sıvının seviyesi de yukarı doğru 80 bölmesinden daha yukarıda bir yerde olacağı zaten neydi diyebilirsiniz? Kesindi diyebilirsiniz. Şimdi sıvıların kabın şeklini almasıyla katıların kabın şeklini alması arasındaki neyi görelim? Farkı görelim. Yine elimde gördüğünüz gibi üzerinde çizgiler ve rakamlar olan ölçülü bir kap var. Mısırımı bu kabın içerisine döküyorum ve istiyorum ki 100 bölmesine kadar neyle dolsun bu kap? Mısırla dolsun. Evet, 100 bölmesine kadar neyle doldurdum kabımı? Mısırla doldurdum. Biraz önceki sirke ve su dolu kabı hatırlamanızı istiyorum. 80 bölmesine kadar sirke koymuştum. Üzerine su eklediğimde seviye yukarı doğru ne yapmıştı? Yukarı doğru çıkmıştı. Sıvılar demiştik, kabın şeklini, içinde bulundukları kabın şeklini alırlar. Şöyle bir soru gelmişti aklımıza. İşte mısır tanelerini koyduk. Mısır taneleri katı. O da kabın şeklini aldı. Şimdi mısıra Mısır, şimdi içerisinde mısır bulunan kabıma su eklediğimde acaba seviye yukarı doğru çıkacak mı? Evet, bir miktar su eklememe rağmen hala kabın içerisindeki seviye yüz çizgisinde durmaya ne yapıyor? Devam ediyor. O zaman benim döktüğüm su, mısırın üzerine döktüğüm su nereye gitti? Hepinizi tebrik ediyorum. Tabii ki mısırın arasındaki nelere gitti? Boşluklara gitti. Bu nedenle sıvılar kabın şeklini alırlar, içinde bulundukları kabın şeklini alırlar derken katılar için bunu ne yapamayız? Bunu söyleyemeyiz. Sıvılar için içinde bulundukları kabın şeklini alırlar derken katılar için bunu ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Çünkü katıların şekilleri değişmediği için aralarında neler kalabilmekte? Boşluk kalabilmekte. Bunu cevizle ya da fındıkla yapmış olsaydık bu boşlukları gözle de ne yapabilecektik? Görebilecektik. Bunu mısırla değil de kumla yaptığımızda, yine üzerine su döktüğümüzde seviyenin yükselmediğini görecektik. Çünkü kumun da içerisinde, kumun da taneciklerinin arasında boşlukların olduğunu ne yapabileceğiz? Görebileceğiz. Maddeleri üçe ayırdık. Katı maddeler dedik. Katı maddelerin özelliklerinden katıların belli bir nesi vardır dedik. Şekli vardır. Sıvı maddelere geldik. Sıvı maddelerimiz akışkandır. İçinde bulundukları kabın şeklini alırlar ve belli bir hacmi ne yaparlar? Hacmi doldururlar. Kesinlikle sıvıların arasında bir boşluk söz konusu değildir.